Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Kamptan herkese selam gönderiyorum. Evet, bayramın ikinci günü geldim ben buraya. Buraya yerleştim. Daha önceki videolarımda bu yerleştiğim yeri görebilirsiniz. Bazı prosedürlerle karşılaştım. Halletmeye çalışıyorum. Gerçekten kamp <laughs> yapmak çok zormuş yani. Bu kadar kolay olduğunu düşünmedim. Yani her gittiğin yere kamp kuramıyormuşsun. Eğer daha önceki videolarımda da bahsettim. Eğer belediyeye ait bir yerse belediyeden izin alıyorsun. Belediyede genelde izin vermiyorlar. Orman işletmeye aitse orman işletme sana genelde kolaylıkla bir kolaylık sağlıyor. Ben buraya geldim. Daha önceki videolarımda gösterdim. Orası mesire alanı. Mesire alanı. Yani orada piknik falan yapıyorlar. <clears throat> Ben de piknik alanının dışında biraz yaklaşık 30-40 metre dışında kamp kurdum. Çadırım da burada, onu da görmeye çalışın. Şu anda çayımı hazırlıyorum. Kahvaltı yapmam lazım. Çayımı da hazırlıyorum. Akşam üzeri. <clears throat> Bazı malzemeler satıyorum. Bu malzemeleri ben okullara bağış edecektim. Yani okullara feda edecektim. Ama gördüm ki <clears throat> diğer mesire alanlardan daha geri olduğunu farkına vardım. Dedim ki burada sattığım bütün malzemeleri belediyeye bağışlamak. Burada yardımcı olmak. Tabii ki devlet böyle şeyleri ön ayak oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Bu kuruluşu devam ediyorlar. Şu ilerisi tikenlik, oraları açmasını rica edecektim. Meğersem bugünkü görüşmemde orası da açılacağını söylediler. Kamp konusunda büyük sıkıntılar varmış. Ben bilmiyordum bunu. Herkes gittiği yerde çadırını kurabileceğini düşünüyordum. Böyle bir şey yok. Mesela <clears throat> ben geldiğim gün burada bir arkadaş bana çok büyük bir yardımcı oldu. Dedi ki ne, kamp yapmak yasak burada. Jandarmadan izin almamız gerekiyor. Tamam dedim. Jandarma ileri git dedi. Dönüşte durdurup konuşalım dedi. <clears throat> Yaklaşık yarım saat, bilmiyorum zamanı bilmiyorum ama benim gibi bir yarım saat oldu. Hızlı geçiyordu. Arkadaşlar herkes bana yardımcı olmak için yaklaşık 3-4 kişi hemen el salladı, durdurdu. Artık askerliğim çok kaç sene? 30 sene önce askerlik yaptığım için rütbeleri unuttum. 5 kazık mıydı, 6 kazık mıydı bir astsubayım ben. Uzman çavuş şimdi onu biliyorum. Çünkü ben de müracaat etmiştim. Benim üsteğmenim kabul etmemişti bunu. Dedi ki ne ya dedi. Git dışarıda simitlik yap, simit sat, uzmanlık çavuştan daha iyidir dedi. Beni vazgeçirmişti. Yani böyle bir hatıram da var.
Jandarmayı durdurduk. Kendilerine böyle böyle dedik. Biz böyle böyle bir kamp yapacağız. Jandarma ilk önce dedi ki mesire alanında olmaz. Doğru dedik. Biz mesire alanının dışında olacağımızı söyledik. Mesire alanı burası. Ben burada yapacağım dedi. Merkeze aradı. Bir oradan bilgi alayım dedi. Oradan bilgi aldı. Bilginin doğrultusunda bana dedi ki ne? Orman işletmeden izin alacaksın dedi. Orman işletmeden. Ya Allah razı olsun, arkadaşı da bekliyorum. Yani dedim ki bir önceki videolarımda telefon sıkıntılarımı anlattım. İzlerseniz karşılaşırsınız. Bir daha izah etmeme gerek yok. Bir tane orman işletmeden bir arkadaşı telefonu verdi. Ara bunu konuş dedi. Teyzemin telefonundan aradım. Benim telefonumdan değil. Benim telefonumdan değil. Aradım. Durumu izah ettim ona. Dedim böyle böyle. Durum bu. Ben burada kamp kuracağım. Önce tereddütlü baktı yani olmaz gibilerine. Ya arkadaşlar dedim, siz eğitimlisiniz, ben de eğitimliyim. Yani burada tuvalet var. Şarıl şarıl su var. Aşağıda deniz var. Yüzümü yıkayacağım. Tuvalete gideceğim. Aşağıda da denize gidip balık tutacağım. Karnımı doyuracağım. Buradaki insanlara elimden geldiği kadar hizmet etmeye çalışırım dedim ben. Yani kötü bir niyetim yok. Belki ben hizmet etmem ama onların hizmet bana edeceğini düşündüğüm için böyle bir kelime kullandım. Ha, şöyle bir şey söyleyeyim. Bayram bugün ayın 7'si mi? 7'si falandır. Daha yemeğe para <laughs> vermedim. Bir de bu var yani. Yemeğe para vermedim çünkü buradan geçen insanlar beni tanıştı. Video çektiler. Burada bana video da çektiler yani. Artık popüler oluruz olmaz bilmiyorum. Ben popülerliğin peşinde değilim. Yani abone popüler olmak isteseydim abone arardım yani. Böyle bir şey değil. Video çektiler. Konuştuk, sohbet ettik. Buraya kamp yapan insanlar imrendiler. Ama buradan benden başka başkası kamp yapacak durumu yok. En iyi yeri yakaladım ben yani. Başka kamp yapacak yer yok. <clears throat> 2-3 gündür karnımı doyururum. Bugün karnımı doyuramadım. Bugün çayımı demledim. Orada asılı malzemelerim var. Onları hazırlayacağım. Akşam yemeğimi yiyeceğim. Yarın da hafta sonu söylemelerine göre çok kalabalık olacaklarını söylediler. Bu beni ilgilendirmiyor. Benim konumum değil. Herkes dışında. Neyse ki ben daha önceki videomda orada çerezlikler satıyordum. Ben bunu okula bağışlayacaktım. Böyle bir düşüncem vardı. Bu sabah birisinin temizlik yaptığını gördüm. Daha önceki videolarımda buranın çok temiz olduğunu, çok güzel olduğunu söyledim. Yani diğer piknik alanlarına örnek gösterdim. Baktım temizlik yapıyor. Böyle gittim ondan tanıştım.
Kendisi dedi ya dedi sık sık geliyoruz biz temizliyoruz buraları. Kendisi izah etti. Yani ben de burada piknik alanında çalışan insanlara, piknik yapan insanlara inanmadım. Yani böyle temiz bırakabileceklerine inanmamıştım zaten. Kendisi eliyle tek tek çöplerini topladığını gördüm. <clears throat> Ben de yardımcı oldum ona ama benim topladıklarımı ona vermedim. Ben geldim yaktım burada çünkü ateşe ihtiyacım var. Ben geldim yaktım. Hatta istedi dedim yok ben yakacağım dedim. Hatta tuvalet var, tuvalete fırçayı sordum. Fırçanın yerini gösterdi. Dedim bana hortum getir dedim. Ben boş zamanlarımda buraya sabahleyin elimi yüzümü yıkamaya geliyorum. Tuvalete geliyorum dedim. Ben yıkarım. Senin uğraşmana gerek yok dedim. Bana hortum getirmesini tavsiye ettim. Böyle bir güncelleşme yaptık. Sonra konuştuk dedik mi? Böyle böyle ben bir satış yaptım dedim. Bu park çok güzel. Bu sattığım şeyleri ben kendim almayı düşünmüyordum okula. Herhangi bir okula vermeyi düşünüyordum. Ama park hoşuma gitti. Bu parkın gelişmesi için muhtara vereceğimi söyledim. Parayı muhtara vereceğimi söyledim. O dedi ki muhtara verme dedi. Metin Bey'e ver dedi. Bu park müdürü mü, park şefi mi tam onu bilmiyorum. Ona vermemi tavsiye etti. Tamam dedim ona veririm ben dedim. Kendisi dedi burada olmasa falan yerde olur dedi. Tamam dedim ben parayı ona veririm. Ben bu hafta <clears throat> bayram bittiği tarihle bu tarih arasında fazla insanlar gelmediği için satışım az oldu. Yaz kaç 190 lira bir meblağ yakaladım. 190 lira bir para kazandım. Dedim ben Metin Bey'le tanışayım. Hem parayı ona iade edeyim dedim. Bugün gittim. Kendisinden görüştüm. O ısrarla dedi ki ne kampın yasak. Burada kamp yapamazsın. İzah ediyorum. Yine de kabullenmiyor. Yani herkes emir emirden aldıkları için kabul etmiyor. Hediyemi yani bağışımı söyledim. O dedi ben kabul etmiyorum dedi. Merkeze söyleyeyim dedi. Merkeze söylemeyi söyledi. Aynı şekilde ona da izah etti. Hayır kamp kuramaz diye itiraz ettiler. Muhtardan dedi yer iste. Çünkü ben geldiğim gün jandarma ile görüştüm. Orman işletmeyle görüştüm. Tatil olduğu için belediyeyle görüşemediğim için bu kişiler bana yer gösterdiler. Ben burada kampımı yaptım. Fakat <clears throat> ısrarla burada kamp yapmayacağımı, ısrarla kaldırmam gerektiğini ısrarla söylediler. Ben de dedim ki pardon şöyle bir şey daha izah edeyim. Ben Cuma Perşembe günüydü. Muhtarla bir görüşme yaptım başkasının telefonundan. Dedim böyle böyle orman işletme, jandarma burada kamp yaptım sana bildirmemi söyle diye bir telefon görüşmesi yaptım. O da dedi ki ne pazartesi günü falan ben geleceğim seninle görüşürüz gibi Biraz sohbet ettik. Telefonu kapattık. Bugün de Metin Bey ısrarla burayı kaldırmamı, yani burada kamp yapmamamı ısrar etti. Şimdi ben de birkaç kişi devreye soktum. Aslında daha büyük bir insanları devreye sokabilirdim ama o bana yakışmaz çünkü diyecek ki böyle böyle kamp yapsın, o da tamam diyecekler. Burada da başka bir sıkıntı olduğu zaman da mahcup olacaklar diye daha düşük bir seviyedeki insanları devreye sokmaya çalıştım. Ben seni arayacağım, sakın terk etme, sakın terk etme. Zaten ona gerek yok. Ben zaten arayacağım kişileri aradım. Buradaki bana yardımcı olan ormancı arkadaş, onu aradım. Dedim böyle böyle durumu izah ettim, aynı konuştuğum gibi. Kendisi bana dedi ki orası orman işletmeye ait. Eğer bir sıkıntı varsa dedi, cezasını öde dedi, mahkemeden parasını geri alırsın dedi. Fazlasıyla alırsın dedi. Böyle bir şeye düşmeyeceğim. Böyle bir şeye düşmeyeceğim. Kimse kimseyi zora sokmasına gerek yok. Yine bir yer tespit ettim. Kendisini davet ettim. Burada kalabildiğim kadar kalacağım. Kaldıktan sonra da eğer illaki baskı olursa devletim, milletim benim kalbimdedir. Oraya taşınmayı düşünüyorum ama burası çok harika bir yer. Mesire alanı ileride. Şöyle göstereyim. Mesire alanı şöyle, şurada kayalı görüyorsanız şöyle bakın. Orada ağaçlı gösteriyor. Evet. Kayalıktan öteye. Mesire alanı. Benim de kamp yerim ormanlık alanı burası. Burada kurdum. Eğer gelip de <clears throat> derse burayı kaldırıyorum. Arkadaş kaldırmıyorum. Cezamı yaz. Burası orman arazisi, izin aldım diyeceğim. Israrla yani tartışmalı martışmalı Eylül'e kadar burada kalmayı düşünüyorum. Zoraki olursalar yaklaşık 50 metre 100 metre ileride bir yer var. Oraya taşınacağım. Çünkü aşağıda balık tutma yerim var. Yüzmek için sahil tespit ettim. Video toplamak için yerlerim var. Bunların hepsini değerlendirmeyi düşünüyorum. Çayım da hazır. <laughs> Geldiğim günden beri bana yemek geliyordu. Bugün gelmedi. Ve bir çay hazırladım. Orada asılı bazı malzemelerim var. Karnımı doyurup keyfime bakmayı düşünüyorum. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Eğer kamp kuracaksanız ormansa orman işletmede, Belediye ise belediyeden, yani hangi kuruma aitse oradan izin alması gerektiğini öğrendim. Yani eskiden biz, yani ben arabamla kamp yapıyordum. Bir iki gün öyle böyle bir ihtiyacım yoktu. Gidiyordum. Cuma akşamı gidiyordum. Kamp yapacağım yere giriyordum. Orada gerekli eğlencemi yapıyordum. Pazar akşamı geri dönüyordum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Kamp yapacak arkadaşların dikkatine. Gideceğiniz yerde tartışmayın. Tartışmanızı da tavsiye etmiyorum. Israrla belirtiyorum. Belediyenin yerinde, belediyeden, orman işletmenin yerinde, orman işletmede, jandarmanın ilgilendiği yerde de jandarmadan izin almanız gerekiyor. Kesinlikle, kesinlikle hiçbir zaman dikleşmeyin. Devlet bizimdir, millet bizimdir. Onlar kıllığına size değil, yasa gereği bize <clears throat> davranışlarını sergiliyorlar. Ben milletimi seviyorum. Jandarmamı, her şeyimi seviyorum. Elhamdülillah Müslümanım. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bazı malzemelerimi de aldım. Tıraş olmam lazım ama yarına kaldı. Tıraş olmam gerekiyor. Ayna aldım. Aslında sık sık video yapmak istemiyorum. Haftada bir yapmak istiyorum da. Bu yoğunlukta buraya gelip tanıtımlarımdan dolayı böyle sık sık her gün video yaptım. Bu hafta sonunu, belki bu hafta sonu içinde bir video yaparım. Çünkü kalabalık bekliyorum buraya. Ondan sonra haftada bir video yapmayı düşünüyorum. Kampçı arkadaşlara selam söylüyorum. Kamp yapacakları zaman yani benim de bilmediğim şeyler var. Onlara sorarım. Onların bilmediği şeyler vardır. Bana sorarlar. En güzel şekilde bir özgür hayatında güzel bir kamp şey yaparım. Ha, bir şey daha var. Karavanların da yasası var. Tam bilmiyorum da karavanların da yasası var. Karavanlarla her gittiğin yerde kamp yapamıyorsunuz. Bunların da yasası var. Sadece bildiğim kadarıyla bir akşam veya iki akşam kalabiliyorsun. Sonra müdahale ettiklerini duydum. Bunun da bilginiz olsun. Karavanların da önemli bir konumu artık bilmiyorum. Bu yangınlardan dolayı. Buranın yanacağını sana diyorum. Doğru istedi kocaman ateş yanacağını zannetmiyorum. Çünkü çam ağacı, şunu da dikkatinize almanızı istiyorum. Çam ağacı olan yerde yangın kolay çıkar. Böyle burada ıhlamur, gürgen, diğer ağaçların olduğu yerde yangın kolay çıkmaz. Yani çıkmayacağını da eminimdir yani. Tutup da zorla yakmada kalkmaya gerek yok yani. Çam ağacı olan yerden kamp yapın, ateşe çok dikkat edin. Çünkü çam ağacı çıradır. <coughs> Akşamlar, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah güzel hitap etmeye çalışmışımdır.